Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere GTA 5 Gerçek Troll Hayat'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Ümit abi var, hoş geldin Ümit abi.
Hoş bulduk hacım, merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, Ümit abi trafiği alt üst etmiş durumda, orada helikopterle birlikte duruyor. Yazıklar olsun diyoruz. Arkadaşlar size bir şey açıklamak istiyoruz. Gerçekten inanmayacaksınız ama bakın inanmayacaksınız ama tam bir saattir, aralıksız bir saattir bu video için uğraşıyoruz. Gezdik, tüm haritayı gezmediğimiz yer kaldı değil mi Ümit abi? Yer kalmadı.
İnanılmaz uğraştık ama manyak şeyler yapacağız.
Şimdi bir acındırıcı durum daha söylüyorum arkadaşlar. Sırf bu video için, o denizaltını tanıtmak için, beraber o UFO'yu göremesek bile yapmak için arkadaşlar Zentorno'mu satıyorum. Ha.
Vay be, helal olsun be.
Abi T20'mi satmıştım, hiç arabam olmayacak artık.
Arkadaşlar
Ben Zentorno...
buna bir 30.000 like yakışır.
Arkadaşlar aynen 30 bin like gelirse yani gerçekten bu Zentorno'nun hakkını veririm yani, vermiş olursunuz, üzülmem.
Çok üzüldü adam.
Vallahi ben bu Zentorno yani. Ha artık ekip yarışlarında birinci olamayacağım maalesef arkadaşlar.
Oğlum yarış yok zaten, rahat ol.
Harbiden bu arada çekmiyoruz zaten arkadaşlar. Yakında bomba gibi döneceğiz. Ay sel diyorum, nerede sel sel. Ümit abi arabayı 490 bin TL dolara sat.
Hı? Oha, yarı fiyata.
Sat vallahi 490 bin dolara sattım.
Lan alırken 1 milyon ödüyoruz be.
İşte böyle karaktersiz bir oyun bu.
Hain oyun.
Yazıklar olsun. Sat lan. Sat lan arabamı. Ve işte sol sattım Ümit abi. Ümit abi içeri girerken arabaylaydım, şimdi beni çıplak çıkardı biliyor musun?
Vay be.
<laughs> Ayakkabımı bile almışlar, yazıklar olsun.
Kardeşim seni helikopterle alırım be.
Ümit abi dur, sen burayı park edemezsin şimdi, edebilir misin?
Geliyorum geliyorum.
Dur dur tamam. Evet arkadaşlar Ümit abi geldikten sonra devam edelim.
Sen botu al, onu da göster.
Aa evet, onu da göstereyim bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi internetten alacağım. Ümit abi hangisi, nereden alayım? Ciddi misin sen?
<gasps>
Ümit abi ciddi misin? Evet bir saattir aradığımız helikopteri kaybettim Ümit abi. Çok teşekkür ederim Ümit abi, vatan sağ olsun. Ümit abi bir yorum yap bari Ümit abi, bir şey de bari. Abi ağla zaten, bir saattir elimizde o motor ya.
Ağlayacağım lan. Ama niye patladı ki o?
Yazıklar, bilmiyorum, yazıklar olsun. Bin abi arabaya.
Neyse sen botu satın al, ben de şeye gidiyorum onu almaya.
Yok bin arabaya bin, bin arabaya bin, yok. Bin bin, sen bana bin. Tamam. Bin.
Oha, manyak araba bulmuş.
Abi polis peşinde yine, bu ne ya? Ya polisten kurtuldum, direkt polis peşinde ol abi. Yok etsene şunları.
Dur ararım ben, sen yürü.
Tamam. Ben bir internetten şey satın aldım. Money and Service arkadaşlar. Yok, Travel and Sports mu? Evet, Travel and Sports'tan arkadaşlar buradan pedal metal olabilir mi? Çünkü o da pedal çekiyor.
Oha, bizi indiriyorlar arabadan. Dövüyor seni.
Ümit abi kardeşini dövüyorlar.
Manyak.
Ne yapıyorsunuz lan? Öldürün lan, öldür.
Ben polisi yok ettim.
Öldürün abi beni, öldürün. Ah. Öldürün tamam. Ha siz de ölmezseniz adam benim. Weapons.
Oğlum bu nasıl salak bir oyun lan?
Ya arkadaşlar oyunun algoritması. Bu arada odaklama var. Bir kamera da bozuldu. Ümit abi sen benim yanıma gel. Kamera da bozuldu, o yüzden sıkıntı olabilir. Ümit abi ne alacaksın? Nereden alacağımı söylemedin.
Dur adamım, şimdi şu telefonu aç.
Evet.
İnternete gir.
İnternetteyim hangi?
Dogties'e gir, dördüncü.
Evet.
Orada 3. sırada.
Legendary. Abi yankı yapıyor senden.
Yok, Kraken.
Ne?
Bak şeye girdin mi? Alttan 4. sırada Dog Tease.
Ha tamam tamam. O 993 bin indirimde.
Aynen.
O değil mi? Kraken.
Aynen o işte.
Bak sıkıntı olmasın abi.
Oğlum görmüyor musun?
Sıkıntı olmasın abi. Aldım abi, tamamdır arkadaşlar. Pegasus'u arayacağız herhalde. Bundan sonra şunu kapatalım.
Aynen, Pegasus'a söyle getirsin. Şimdi 2 saat sürer.
Aynen. Lan yürü git ha. Ümit abi gel şimdi havaalanına gideceğiz beraber, o kargo uçağını bulacağız Ümit abi.
E niye biz ona binip gidelim?
Ya hayır, onu alacağız. O tam uzaylının olduğu yere atacağız. UFO'nun olduğu yere.
Ya tam da UFO'nun olduğu yere o aletimizle yüzemez miyiz?
Ne? Anlamadım.
UFO'nun olduğu yere yeraltı botumuzla yüzüp gidemez miyiz?
Yo abi çok ayrı denizlerde sanırım. Sen işaretlediğim yere git.
Vay arkadaşım.
Ya bir şey olmaz Ümit abiciğim. Sen yanlış yere gidiyorsun Ümit abi. Orayı işaretleme, oraya eve gidiyor Ümit abi. Sen işaretleyemem, sen işaretle.
İşaretle yeniden.
Yok et orayı.
Nereye işaretleyeyim?
Yok et, ben işaretleyeyim havaalanı.
Tamam dur.
İlk kere bas. Hop yürü.
Yaptım.
Tamamdır. Evet Ümit abicim nasılsın? Ne var ne yok? Ne düşünüyorsun troll hayat hakkında? Çok seviyorlar.
İyiyim adamım, ne olsun ya. Şimdi işte yeraltı botunu aldık.
Aynen. Abi bu yeraltı botuyla daha çok videolar çekeriz arkadaşlar. Yani şimdi.
Aynen gençler, yorumlara yardırın ve beğeni patlaması.
Aynen, başka ne olabilir yeraltı botuyla? Yardım yorumlara. Evet. Odak için de kusura bakmayın. Evet anlat abi sen.
İşte şimdi gidelim de ya şu helikopter nasıl patladı ya?
Ya anlamadım. Onu boş ver de arkadaşlar. Ümit abiye bir efsane troll hayat çekmişiz. Bir efsane çekmişiz. O kadar efsane ki izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani futbol topu, mutbol topu, hikaye.
Aynen aynen, efsane bölümdü.
Hikayeli troll hayat oldu. Aşırı güzel bir şey oldu. Trollendik, mrollendik, bir şeyler oldu. İzlemenizi tavsiye ediyoruz. Havaalanına çok az kaldı. Tamam. Bu arada bu Porsche değil mi abi?
Araba müthiş ya.
Ama içi çok kötü.
İyi bulmuşsun.
Aynen de içi çok kötü.
Boş ver.
Lan tek kapı bir de.
Sen dua et de helikoptere olsun.
Abi helikopter olmadan zaten biz bittik yani, biliyorsun değil mi? Bir saattir oyalandığımız şey boşa gider.
Çünkü o lanet olası helikopter daha yeni yoktu.
Hani arkadaşlar denizaltını almak için bir de online'da 4 heist görevi yapmak lazımmış beleş kullanmak için. Ben bir tane yaptım herhalde, öyle bir şey yaptım.
Vay arkadaş ya.
Ümit abi hiç yapmadı sanırım.
Hiç yapmadım.
Evet işte o yüzden.
Aa, Beşiktaş'ın stadı.
Aa Vodafone Arena.
Arena yazıyorlar harbiden de.
Mezmen Kara harbiden ha. Arkadaşlar Vodafone Arena tabii ki de clickbait değil. Aha. Abi Pegasus'u ara diyor benimki. Bekle. Your name Kraken is no. Pegasus'u arayayım bekle Pegasus.
Ara ara.
Pegasus ha.
Daha benim Pegasus'ta zırhlı araba var la.
Ya benim işte yeni zat senin zırhlı araba. Vay yavrum. Soldan gidebilirsin. Neyse.
Satarız onu.
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management.
Kraken.
How can I help?
Tamamdır. 200 dolarım gitti.
So your specialty vehicle is available for collection
Nereye getirecek? Haritada işaretlendi.
Haritada gördüm abi nereye getireceğini.
We hope you're very happy, sir.
Süper.
Ama bir dakika gördüm ama. Heh tamam. Şura. Şura tamam. Ümit abi işaretledim bak. Ora.
Nereden ineyim?
Dur git ileriden ileriden daha ileriden ineceksin. Yürü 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 yürü. Yürü yürü. Allah'ım inşallah kargo uçağı vardır ya. Lütfen.
İnşallah.
Lütfen olsun. Hı, odak diyor.
Buradan mı?
Odak diyor işte. Evet aşağıda. Tamam odakladı arkadaşlar. Tamamdır. Geç abi.
Geri gel.
He, şuradan atlıyorduk değil mi?
Evet aynen. Gir oradan, gir gir gir. Ses kayması yok arkadaşlar.
Oo.
Ben Ümit abi ne diyeceğini tahmin ederekten erken cevap veriyorum ha.
Hop.
Helal be.
Evet.
Yürü tamam. Yürü yürü yürü. 2 saatte buradan çıkarız ha.
Oha ya.
<laughs> Vay yavrum usta şoför.
Dur ama dur, döndürdüm.
Bu arada Ümit abi Ankara'ya gidiyorsun.
Aynen, Perşembe günü Ankara'ya geliyorum.
Aynen arkadaşlar. Hop geri gel.
Emrecan'la güzel bir video çekeceğiz gençler.
Ne çekeceğiz abi?
Güzel bir malzeme aldım.
Abi şaka maka yapma da.
Yok lan, ne şakası.
<laughs> Tabii canım. Atla da abi diğer helikopterin olduğu yere gidelim gel.
Ya tam da yeni bir şey geldi.
Vallahi arkadaşlar buraya kargo şeyi spawn olmuyor.
Hacı sen işaretledin mi orayı?
İşaretledim evet.
Dur bakayım neresiymiş. Bizim bot orada mı?
Evet bizim bot orada.
Dur bakayım o ufo nerede?
Aa aynen ben de helikopteri alıp geliyorum.
Belki yanımızdadır. Ufki helikoptere gerek yoktur.
Yok aa.
Biz çünkü satın aldık ya orayı.
Bak benim işaretlediğim yer sende kayıtlı mı şu an?
Aynen.
Tamam. Bak arkadaşlar kargo uçağı, kargo helikopteri bazen şuraya spawn oluyor.
Bakayım helikopter.
Ay şey oluyor, spawn oluyor. Bu arada neden kargo helikopteri arkadaşlar? Kargo helikopterinin çekeceği var. Alttan çekeceği var. Alttaki her şeyi çekiyor. Deniz altını çekeceğiz ve uzaylının olduğu yere atacağız. Bu kadar basit.
Aynen.
Tamam. İnşallah burada vardır. Hadi bakalım. Hadi olsun. Yoksa bombalarım lan burayı. Yaparım lan. Aa var Ümit abi var burada. Ümit abi sevinmen lazım. Bir saattir aradığımız şey burada. Evet.
Adamım şu an ben çok önemli bir UFO'larla görüşme yapıyorum.
Abi <laughs> ya. O değil de şunu alırsam beni öldürür mü bu amca? Bu benim zaten. Bak lütfen bu.
Ya bir şey demez ya.
Abi demiyor. Adamın yanındaki uçağı çalıyor, helikopteri bir şey demiyor. Neyse. Garip oyun. Tamam.
Dostum bu lanet olası mekan nerede göstersen diyoruz.
Sen onun yerini bul abi. Benim helikopteri atla da öyle bul. Dur bakayım. Çok mu uzak?
Oha. Harbiden de helikopter lazımmış.
Ya. Dedim.
Yoksa bir 500-600 saatte giderdik.
Oha sen de abi.
O zaman önce gidelim güzelce senin şeyi alalım.
Aynen deniz altına alalım. Dur bakayım.
Sonra da orayı işaretleriz.
Tamamdır. Bekle Ümit abi sen benim araba helikopterime bin. Arkadaşlar şimdi Ümit abi ben alacağım.
Dur.
Deniz altına oraya gidelim. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ümit abi yani sen deniz altı bin ki orada denize bırakırsan batmasın şimdi o.
Bence batmaz ya.
Batmaz değil mi? Nerede burada bakayım bir? Burada gözüküyor. Tam burada gözüküyor.
Yavaş yavaş in, yavaş yavaş.
Anam şimdi şuraya spawn oldu sol tarafa. Ha orada orada orada.
Aynen o ey yavrum ey.
Ümit abi sen onu alıp kapı mı çalıyor? Evet Ümit abinin kapı çalıyor.
Ey. Dur, atlasam ölür müyüm suya?
Ümit abi atla onu buraya getir tamam mı? Hadi atla.
Tamam.
Ölmezsin ölmezsin abi ne ölmüyorsun?
Ölür müyüm lan? Allahu Ekber.
Oha! Tamam.
Oh, Allah'tan ölmedim.
Koş getir Ümit abi. Tamam.
Nasıl suyun üstüne çıkacağım?
Ha?
5'e bas, S'ye bas, S.
Aynen.
Gel abi gel gel. Gel çabuk gel gel gel.
Geldim.
Aha. Aha.
Al beni götür.
<laughs> Ümit abi işaretle.
Tipime baksana.
<laughs> Oha düşeceğim.
Ama burada iki kişilik yer yok.
Nasıl yok?
Bak hele bir şeyin içine.
Ciddi misin?
Kamerayı bir çevir şöyle mouse'u.
Harbiden yok ha.
Neyse olmadı sen inersin ya.
Aynen aynen, sen göster abi, nerede olduğunu göster.
Ben video dışı inerim.
Aynen.
Dur işaretleyeyim.
İşaretle.
İnşallah bulacağız be.
Aynen arkadaşlar yapacağız. Saat kaç? 11.30.
İnanıyoruz.
Ya güveniyoruz abi, güveniyoruz birbirimize. Nerede? Nereden gideyim?
Dur. Şuraya doğru git.
Nere?
İşaretledim.
İşaretlesen göremem işte, aynı araçta değiliz. Bak.
Haritayı aç.
Ya sen nereye doğru gideceğimi söyle bak, göster bana.
Bak haritayı aç.
Evet.
En yukarı doğru it haritayı.
Evet.
Hani bak böyle parça parça adalar var.
Ne?
En yukarıda.
Evet 3 tane.
Aynen.
Tamam.
O büyük olan var ya.
Aha.
Büyük olan ortasında bir boşluk var hani sağ tarafında.
Tamam. Evet evet evet. Üçgen gibi böyle, o da üçgen.
Aynen oraya doğru git.
Tamam, inşallah doğru yere işaretlemişimdir. Evet arkadaşlar oraya gidelim, orada görüşelim.
Oraya doğru.
Sizi daha fazla sıkmak istemiyoruz. Hemen oraya gidelim, görüşelim.
Hadi bakalım.
Korkuyorum Ümit abi, çok korkuyorum şu an.
Korkma ya.
Tamam burada.
Ben biraz daha düz uç şimdi. Tam indir burada.
Hoy.
Ben kendim giderim anne.
<laughs> Dur Ümit abi geliyorum.
Oo. Oo.
Ben helikopter... Aa, paraşüt var, tamam.
Oha suyun altına gitti la.
Neredesin? Neredesin Ümit abi gel.
Oğlum dur la.
Çık çık.
Ben bunu nasıl süreceğim?
Ümit abi yukarı çık.
Ha, tamam 5'te çıkıyormuş.
Ha, tamam. Geldim geldim.
Hah çıktım.
Gel tam karşıma gel, tam karşıma gel. Benim iniş yerim karşıda.
Oğlum 5'e basmazsam suyun altına gidiyor manyak.
Yemin et.
<laughs>
Ümit abi atlayayım, atlasam ölür müyüm?
Dur neredesin?
Bak tam kafandayım. Atladım.
Ya indir biraz helikopteri.
Aha. Ölmedim. Tamam. Ümit abi.
Tamam yüz buraya doğru.
Dur dur kımıldama. Abi çok korkuyorum. Yemin ederim çok korkuyorum.
Oğlum kıpırdamıyorum. Kendi kıpırdıyor.
Abi suyun altına çıkmıyor ha. Dur dur. Öldüreceğim beni, dur. Ümit abi yavaş, ciğerimi söktün. Heh.
F'ye bas.
Yukarı çıkman lazım abi, yukarı.
Çıktım ya lan.
Dur kapağını, ha, dur dur.
Heh.
Dur. <laughs> Abi ne yapıyor? Dur. Ha çık yukarı.
Bas F'ye.
Dur abi çık. Ha, abi görmem lazım seni.
Çıktım ya oğlum.
Ha. Aç bas. Sen F'ye bas, sen F'ye bas. Sen in abi.
Bastım.
Ha. Batmaz inşallah.
İndi.
Ha dur bekle ben bineyim abi.
Sen hemen gel. Gel F'ye bas.
Abi batıyor. Çok dalga var ya.
Heh, dur.
Bas F'ye.
Tamam sen de binmeye çalış abi. Bir kere bas F'ye.
Tamam dur.
Hadi binsin. Almıyor Ümit abi.
Bilmiyor ya.
Ümit abi ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Hadi dostum sana güveniyorum.
Tam nerede Ümit abi, bana onu göster.
Ben seni yönlendireceğim hadi.
Dur tamam.
Dur önce bir suyun üstüne çıkayım da ölmesin.
Tamam. Tam nerede abi? Sen bana WhatsApp'tan fotoğrafını atsana tam olan yerin.
Heh. Sen şimdi düz git.
Tamam.
Düz git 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 git.
Tamam. Tamam gittim.
Daha sür oğlum, sağ sür sür sür.
Oha. İyi de ben bir şey göremiyorum ya.
Sol sol. Sol.
Sol mu?
Sol düz şimdi.
Ne güzel sürüş lan bu.
Aynen yapıştır git şimdi.
Abi bir şey gözükmüyor yalnız. Doğru mu gidiyorum?
Evet. Dağ var orada.
Evet dağdayım.
Dağdan ilerle işte.
Arkadaşlar vallahi çok ürpertici bir şey.
Şimdi dağın sağına geç.
Bekle abi dur.
Sağına dedim he.
Buraya değil mi?
Bas şimdi bas. Düpdüz bas.
Tamam.
Biraz daha sağa doğru.
En aşağı kadar ineyim değil mi?
Tamam da dağ var gelsen.
Warning approaching crash depth diyor. Ne demek?
Ne bileyim oğlum.
Neyse dur dur.
Sağ yap sağ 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 sağ. O aradan geçeceksin he.
Bura ha. Tamam.
Geç düz gel şimdi düz yaklaşıyorsun ha.
Yemin et abi korkuyorum.
Allah.
Boğuluyorum abi herhalde, bir şey oluyor.
Çok derin misin? Ne yaptın lan? Sağ sağ.
Tamam.
Yok sol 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 sol.
Sol. Sol.
Sol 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 düz gel düz gel. Sol yap sol dağa çarpacaksın.
Aa!
Kırma da şeyi he.
Ah tamam.
Şimdi düz. Sür oradan.
Abi sanki beni izliyormuşsun gibi var ya. Çarptım mı?
İzliyorum zaten.
Dur. Hı.
Hı. Yapıştır şimdi sağdan.
Tamam.
Sağ yap oğlum sola değil.
Abi çok zor sürümü.
Sağ yap biraz daha sağ yap sağ yap sağ yap.
Yapamam ki, orada dağ var. Ha burada yok.
Sağ yap sağ yap. Sağ yap.
Tamam.
İn gel yaklaş orada olması lazım. Sağ yap.
Nerede?
Sağ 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 sağ.
Bura.
Heh. Biraz daha ilerle.
Tamam.
Sol.
Yok abi burada.
Nasıl yok? İndin mi en aşağı?
Yok abi. Evet en aşağıdayım.
Dur bakayım dur.
Ölüyorum ölüyorum Ümit abi ölüyorum.
Niye ölüyorsun?
Bilmiyorum ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum. Çok yerdeyim herhalde. Ölme Allah rızası için ölme. Ölme. Ya.
Öldü mü?
Evet.
Ya yapma ya.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ümit abi. Ümit abi.
Bot nerede?
Bot gitti.
Bot gitti.
Ah arkadaşlar, daha fazla zorlamak yok. Yapacağımız kadar yaptık.
Ya bence sen kısa bir video veya resim koy.
Aynen arkadaşlar, tam nerede olduğuna dair.
Suyun altında nasıl gözükecekti?
Aynen, suyun altında ufo tam nerede bir resimler koyacağım. Ben şu an gittikten sonra resimler olacak. Cidden özür dilerim yani, umarım anlayışlı olursunuz.
Gençler ömrümüzü verdik, bulamadık, ne yapalım?
2 saattir arıyoruz.
Troll hayat yani.
Evet ya arkadaşlar, cidden kusura bakmayın ama orada bir yerde ufo var. Ben resimleri koyacağım ekranlara. Umarım bizi anlamışsınızdır. Sizi çok seviyoruz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.